ishq ka rang safed.
Sadece onun yüzünden bugün bu durumdayız. Hepsi Dhaani yüzünden. O dul kadın evimize girdiğinden beri ailemiz acılardan kendini bir türlü kurtaramadı. Ama bugün susmayacağım. Bu olaydan sonra artık tahammülüm de sabrım da kalmadı. Benim için ailem ve evim her şeyden daha üstündür. Sakın unutma Viplav. Dhaani sadece kendi kocasını öldürmedi. Ayrıca torunumun, benim torunum Şalu'nun da geleceğini mahvetti. Bunun için cezalandırılacak.
Tabii ki cezalandırılacak. Cinayeti Dhaani işlediyse kesinlikle cezalandırılacak. Ama sana yalvarıyorum bir kez. Bir kez olsun Dani'nin masum olabileceğini düşün.
Kapa çeneni! Şimdi ben ne dersem onu yapmak zorundasın. Dani'nin davasını savunmayacaksın, o kadar. Kesinlikle.
Bütün bunlar Viplav'ın aldığı yanlış karar yüzünden. Çünkü o sadece seni düşünüyor. Dhaani, seni her zaman destekledim. Söyle, yapmadım mı? Senin ne kadar iyi bir kız olduğunu biliyorum. Derinlerde bir yerde ben de senin böyle bir şey yapmadığını hissediyorum. Ama ne oluyorsa tüm bunların ardında bir sebep olmalı. Öyle değil mi canım? Bunlar neden oluyor? Viplav'ın hayatındaki varlığı yüzünden. Bir araya gelmeye çalıştınız. Ama olmadı, değil mi? Tanrı da aynı şeyi diliyor olabilir. Şimdi hepimizin hayatı tehlikede. Kızım, sana yalvarıyorum lütfen. Viplav'ın hayatından çık. Onu unut. Bunu yaparsan her şey yoluna girecek. Dhaani, aşkınız bir evliliğe dönüşemez. Bu olursa başınıza büyük bir felaket gelir. Lütfen anla kızım. Senden rica ediyorum. Lütfen barış içinde yaşayalım. Sen buradan uzaklaş. Ailemizi yok olmaktan kurtar. Senden bunu istiyorum kızım. Bu senin elinde. Lütfen yalvarırım. Bundan başka hiçbir şey istemiyorum kızım.
Bugün mahkemede ne yapacağıma karar verdim.
Hadi onu çabuk getir.
Sen iyi misin? Ha? Bak dinle kızım, sakın korkma. Tamam mı? Hayır, hayır, sakın korkma bir tanem. Ben seninleyim. Sadece, sadece gerçeği söyle, tamam mı? Viplav da bizimle. O seni kurtaracak. Sakın, sakın korkma bir tanem, lütfen.
Geç kalıyoruz.
Komiserim, lütfen bir dakika. Dhaani, annen haklı. Sakın korkma. Sana tuhaf sorular soracaklar. Seni kişisel ve iğrenç sorularla bunaltacaklar. Seni rahatsız edecek ve kışkırtacaklar. Ama sakin kalmak zorundasın. Dhaani.
Dhaani.
Dinleyin. Geç kalıyoruz. Onu içeri almalıyız.
Evet efendim. Tamam, tamam Dhaani.
Hadi getirin onu. Hadi.
Gerisini ben hallederim.
Dhaani. Dhaani kızım korkma. Ben seninleyim. Sana zarar gelmesine asla izin vermeyeceğim, tamam mı?
İzin ver, izin ver gitsin. Yanlış bir şey olmayacak.
Onu kurtaracaksın değil mi?
Tabii ki kurtaracağım. Kötü bir şey olmayacak.
Görüyor musun Madav? Sabırsızlıkla beklediğimiz o gün nihayet geldi. O gün bugün. Şimdi bu azılı katil cezasını çekecek. Oğlumu öldürdükten sonra kaçmıştı. O ve aile üyeleri kanundan kaçabileceklerini düşünmüş olmalılar. Ama bak, bugün o hesap verecek. Cezasını çekecek. Bundan eminim.
Benim kızım kimseyi öldürmedi. Neden anlamak istemiyorsun? Şimdi çeneni kapalı tut. Sözlerin gerçeklerden tamamen uzak. Sen neden kulaklarını kapatıyorsun? Gerçeği duymak istemiyor musun? Cesaretin yoksa ne diye konuşuyorsun?
Dur hele abla. Dur.
Mahkeme oturumunu başlatıyorum.
Sayın Yargıç, bu çok basit bir dava. Bu davada kimsenin şüphe duyabileceği hiçbir konu yok. Bu yüzden de her şey çok açık ve net. Yine de bütün delilleri ve tanıkları mahkemeye sunmadan önce Bayan Dani'ye birkaç soru sormak istiyorum.
İzin verildi.
Teşekkür ederim efendim. Bayan Dani, size sadece iki soru soracağım. İlk soru, kocanız ayyaşın biri miydi? İkinci soru, sarhoş olduktan sonra size hiç vurdu mu? Bayan Dani, sorularıma cevap verin. Kocanız ayyaş mıydı ve aile içi şiddete maruz kaldınız mı?
Kızım, sana yalvarıyorum lütfen. Viplav'ın hayatından çık artık. Onu unut.
Bayan Dani, sorularıma cevap verin.
Dani, soruları cevapla.
Efendim, meslektaşımdan rica edebilir miyim? Kendisine herhangi bir şekilde baskı yapmaması gerek. Bayan Dani, sorularıma cevap verin. Mahkemeye söyleyin, kocanız denildiği gibi miydi ve sarhoş olduktan sonra size vurur muydu?
Lütfen ailemizi kurtar. Lütfen Dani, bu senin elinde.
Mahkemenin zamanını boşa harcamayın, söyleyin lütfen. Kocanız nasıl biriydi? Söyleyin. Sarhoş olduktan sonra sizi dövdü mü? Bayan Dani, lütfen.
Dani, cevap ver artık.
Oturun. Lütfen oturun.
Bayan Dani, sorularıma cevap verin.
Dani, aşkınız evliliğe dönüşemez. Bu olursa başımıza büyük felaket gelir.
Bayan Dani, kocanızı öldürdünüz mü, öldürmediniz mi?
Evet.
Hepsi bu kadar efendim.
Sen ne diyorsun? Sen, Dani, yargıcın önünde biri seni zorladı mı? Biri seni görmeye mi geldi? Biri sana baskı mı yaptı? Dani, neden yalan söylüyorsun?
Neler oluyor Sayın Yargıç? Suçlu suçunu itiraf etti zaten. Neden ona baskı yapmaya çalışılıyor?
Çünkü yalan söylüyor Sayın Yargıç. Müvekkilim davaya hazırlanırken bana kocasını kendinin öldürmediğini söyledi. Birinin müvekkilime baskı yaptığından eminim artık. Dhaani. Dhaani, Dhaani. Dinle. Burası bir mahkeme. Yalan söylemene gerek yok. Ben buradayım. Niye yalan söylüyorsun Dhaani?
Lütfen kızım doğruyu söyle. Hadi Dhaani doğruyu söyle. Sen kimseyi öldürmedin kızım. Bunu ikimiz de iyi biliyoruz. Doğruyu söyle hadi. Sadece doğruyu söyle.
Sayın Yargıç, bu dava hakkında tartışılacak bir şey kalmadı. Her şey ortada, her şey çok açık ve net. Efendim, sadece kararı tebliğ edin.
Efendim, sanırım müvekkilim korkuyor. Bu kadar soru sorulduğu zaman herkes korkabilir efendim. Karışıklığın sebebi meslektaşımın ona ardı ardına birçok soru sorması ve bu soruların onu korkutması ve tabii kafası karıştı. Müvekkilim bunu kafa karışıklığından söylemiş olmalı. Onun evet cevabı meslektaşım tarafından kocasının onu dövüp dövmediği sorusuyla ilgiliydi. Kocasını öldürüp öldürmediğiyle ilgili değildi. Haklı mıyım Bayan Dhaani?
Benim kocam ayyaşın biriydi.
Karışıklık bu efendim. Sizden bir şans daha vermenizi rica ediyorum.
Sayın Yargıç, suçlu suçunu itiraf etti. Ne gibi bir şans istiyor? Sadece soruları değiştirmek istiyor. İkinci bir şans vermenin ne anlamı var ki? Sayın Yargıç, bu durumda bunu yaparsanız sadece mahkemenin zamanını boşa harcamış olursunuz. Başka bir şey olmaz.
İtiraz ediyorum Sayın Yargıç. Meslektaşıma müvekkilimin çok soru sorması üzerine korktuğunu hatırlatmak isterim. Müvekkilim kaçmıyor efendim. Müvekkilimin baskı altında olduğunu ve korkudan rastgele konuştuğunu söylüyorum burada. Ona bakın efendim. Bu yüzden rica ediyorum. Bir şans daha verin lütfen. Başka bir tarih verin. Nihayetinde bu bir ölüm kalım meselesi.
Pekala, karar yarın açıklanacak. Mahkeme bugünlük ertelendi.
Teşekkür ederim efendim.
Baba, suçunu nasıl bu kadar çabuk itiraf etti?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Az daha ceza alıyordu. Yani Viplav neden onu destekledi?
Dhaani, seninle biri mi konuştu? Dhaani, ne yaptın sen? Ne yaptığın hakkında bir fikrin yok. Mahkemede herkesin önünde suçunu kabul edersen ne olur sanıyorsun? Seni kimse kurtaramaz Dhaani, lütfen. Birileri bir şey mi söyledi? Biri sana baskı mı yaptı? Bir şey söyle Dhaani. Dhaani lütfen! Nasıl sessiz kalabiliyorsun? Dhaani, her şey mahvolacak Dhaani!
Viplav, sen aklını mı kaçırdın? Suçunu itiraf etti.
Büyük baba yalan söylüyor.
Beni affet Viplav. Başka seçeneğim yoktu. Her şeyi senin ve ailenin mutluluğu için yaptım. Ben hayatına çok geç girdim. Ama senin ailen önceliğin olmalı. Benim yüzümden onlara zarar gelsin istemem. Bu yüzden yalan söyledim.
Bunca yıl birçok dava gördüm. Ama ilk defa ben suçunu bu kadar kolay itiraf eden bir suçlu görüyorum.
Buna inanamıyorum. Onu öldürdüğünü nasıl söyleyebildi? Nasıl yapabildi? Onun kimseyi öldürmediğini ben biliyorum.
Dulari abla.
Bunu ona sormam gerekiyor. Gidip ona soracağım.
Dulari abla dur. Kapıyı kapatıyorum.
Lakşmi ne yapıyorsun?
Hayır bekle, ne yapıyorsun?
Kızıma bir şey olursa ben nasıl yaşarım? Yapma lütfen. Bak ben kızımı iyi biliyorum.
Dulari, bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak kızım.
Ben Dani'yi tanıyorum. Bunlar onun sözleri değildi. Biri onun aklını çelmiş olmalı. Gidip ona soracağım. Onunla konuşacağım lütfen. Lütfen bırak beni lütfen.
Tamam.
Hayır.
Sakin ol Dulari abla.
Hayır. Hayır.
Viplav orada değil. Her şeyi halleder.
Hayır, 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 böyle huzur bulamayacağım.
Endişelenme. Tamam mı?
Ona gitmem lazım. Ancak onunla konuştuktan sonra rahatlarım. Lütfen beni ona götürün.
Onunla konuşacağız.
Dhaani, dinle, şu an burada kimse yok. Lütfen söyle, sorun ne? Dhaani, ne yaptığının farkında mısın sen? Suçunu yargıcın önünde itiraf edeceğini ve bundan sonra seni kurtarabileceğimi mi sanıyorsun? Seni görmeye kim geldi?
Kızım, sana yalvarıyorum. Viplav'ın hayatından çık, onu unut, ailemiz parçalanmasın.
Dhaani lütfen! Dhaani konuş lütfen! Dhaani, sessizlik sana fayda etmeyecek bak.
Beni affet Viplav. Sana yalan söylemiştim. Evet, bu doğru. Kocamı ben öldürdüm. Çok korkmuştum. Bu yüzden bu gerçeği gizleyemedim.
Yalan. Yalan! Dhaani, bana yalan söylediğini çok iyi biliyorum. Neden anlamıyorsun Dhaani? Tamam, kabul edeceğim. Gözlerime bak ve bir daha söyle. Kabul edeceğim. Bunu yapamıyorsun. Çünkü sen bana yalan söyleyemezsin. Dışarıdaki onca insanı kandırmaya çalışabilirsin tabii. Baksana. Şu saplantın yüzünden. İkimizin de hayatlarını mahvetmeye kararlı mısın sen Dhaani? Lütfen Dhaani. Dhaani! Bugün benim için güzel bir gün olacaktı. Bugün seni eve götürmek istiyordum. Günlerdir takvimde bugünü işaretliyordum. Ve şu kaderimize bak. Ama kocan olarak sana bir şey söylemek istiyorum. Seninle birlikte yeminler ettik biz. Ben bunları unutmayacağım. O kadar kolay değil Dhaani.
Acı çekmene izin vermeyeceğim Dhaani. Seni bu hapisten kurtaracağım ve görkemli şekilde bütün törenleri takip ederek seni karım olarak evime götüreceğim Dhaani.
Viplav.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.